Merhaba arkadaşlar, bugün Florya Akvaryum'dayız. Kızları getirdik. Çok güzel burası, kocaman. Şu köpek balıklarına bakar mısınız? Kızlar da izliyor burada. Esila, beğendin mi burayı anneciğim?
Beğendim.
Çok güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Kocaman. Kızlar buraya bayıldı arkadaşlar. Mutlaka gelin buraya. Burası çok büyük.
Anne burayı çok beğendim.
Evet anneciğim, çok güzel arkadaşlar. Kızlar buraya bayıldı. Şu an girişindeyiz. Bakalım daha neler göreceğiz. Evet şu an. Aa, Esila gördün mü? Küçücük balık varmış burada.
Gördüm anne.
Evet arkadaşlar. Esila şu an çok heyecanlı.
Anne.
Evet. Esila'ya bak. Mutlu musun Esoş?
Anne ben şunun altındayım zannediyorum.
Evet, suyun altında gibiyiz değil mi anneciğim?
Evet.
Şu an derin, en dibindeyiz arkadaşlar. O yüzden çok derin gözüküyor. Esila bak. Aa Esila bak, vatos balıkları geçiyor. Hem de sürüyle geçiyorlar. Üstünde de balıklar var.
Anne diğerleri o zaman niye uçmadan?
Serra şaşkın, gördün mü anneciğim?
Anne şey, şey çok şarkı.
Evet, Serra şaşkın şaşkın bakıyor arkadaşlar. Evet, böyle bakıyoruz. Aa Esila bir tane. Esila bak, gördün mü, bir tane köpek balığı geçti.
Gördüm.
Arkadaşlar derinliklere bakar mısınız? Her yerde vatos balıkları var şu an. Anneciğim bak, gördün mü aşağıda?
Nerede?
Bak aşağıda yerdeler. Bak kumun orada. Oo, kocaman büyük köpek balığı geçti aşağıdan.
Gördüm.
Aa, Serra şu an korktu birazcık. Bizim buraya üçüncü gelişimiz arkadaşlar. Ee, çok güzel. Arkadaşlar burası İstanbul Florya Akvaryum'da çok büyük bir alana sahip. Mutlaka gelin görün.
Anne burası çok eğlenceli. Balıkları yakalayacağım.
O Esila şu an geçen balıkları yakalıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu an çok heyecanlı burası. Şu an en derin yerini izliyoruz değil mi Esila?
Evet.
Aa, bak Esila, aşağıda bir sürü vatos balıkları var. Şu an nereye gidiyoruz? Yolculuk buradan devam ediyor arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyoruz Esila?
Anne.
Burası neresi? Böyle müze gibiymiş değil mi? Aa şurası. Aa şu Truva atı Çanakkale'de meydanda duruyor. Çok güzel. Burada burada ne işi var Esila bunun? Gördün mü anneciğim?
Anne. Balıklar.
Evet, balıklı. Her yer balık kaynıyor Esila burada. Şu an vatoz balıklarına bak.
Anne bal. Anne balığın üstünden geçeceğim ben. Balığının
Nasıl üstünden geçeceksin anneciğim?
balığının e,
Esila burada içine, suyun içinde olsa ne yaparlar acaba sana?
anne ben balığın üstüne oturacağım. Şuradaki anne şuradaki balığın
Efendim Serra'ya bak. Serra çok dikkatli dikkatli izliyor.
Şeylanın
Minicik balıklara bak. Çok tatlı bunlar değil mi?
ben bunların üstün köpek balığının
Esila gördün mü, köpek balığı yakınımızdan geçti.
anne bir şey değil mi? Köpek balığının üstünden de geçeceğim.
Efendim. Nasıl üstünden geçeceksin?
Ama yerler seni.
<laughs> Yemez yemez. Ben de ayakta durarım.
Nasıl yemez?
Ben de kaçarım beni yerlerse.
Hayır, seni vermem ben onlara. Esila bak şunlara, minicik balıklar. Bunlar daha tatlı ya. Ben köpek balıklarından korkuyorum. Serra, Serra nerede? Serra da buradaymış. Ben neyse korktum, ben kayboldu zannettim.
<laughs>
Heh, al kardeşin yeri, elini bırakma Esila. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Serra'ya bak, su veriyor. Balıklara su veriyor Serra.
Anne çok güzeller.
Evet anneciğim, buradan çok güzel gözüküyorlar. Aa Esila, ıstakozlar varmış burada. Kocamanlarmış burada ya.
Anne örümcekler de var.
Bunlara bak. Örümcek mi? Bunlar örümcek değil anneciğim, ıstakoz. Şu kupa, şunlara bak, dikenleri var böyle uzun uzun. Çok korkunç gözüküyor bunlar.
Gördüm. Ben hiç korkmuyorum anne.
Korkmadın mı? Ben çok korktum. Serra'ya bak, Serra da izliyor onları. Serra da korkmamış herhalde Esila senin gibi. Vuruyor bir de cama. Vurma anneciğim, kırılır camlar. Bu sefer dışarı çıkarlar, ısırırlar bizim.
Ben
Aa, kaç tane var Esila burada? Bir, orada iki. Şu turuncusu da çok büyükmüş ya.
Anne ben onu sevdim.
Arkadaşlar videomuzu kapatıyoruz şimdi.
Dur anne dur. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.